Yok bizde ayar alayına gider Parasını verelim de konuşmayın yeter gel kendine Daha yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden en gibi Tüm dünya üzerine gelse de Sen makinasın makina Seçim yapca o ün mü ben mi dersen Önü seçerdim aklım olsa şahsen Nasıl hissedersin toprak altı girsem Öyle bir seçenek yok da hepsi ister bunu Her gün dilerler ve boşta Kemik yağ doğan kabul olsa Bozuk yapıp götüne soka eğer para bolsa Ulaşılacak tek bir tane hayal bile yoksa Dışlanırdı önceden Umutlarımızı yıktı bölgeler Korkmuyordu ölümden Dilimdeki benim değil onu koydu abiler Sen diyecek kalanı kurşunların halleder Partiler ve oteller Şahin Se Mercedes artık daha yakın zemin İnan inanmana yapıyorum çeyreğini düşüncemi Bu şehir benim peşindeyim Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden izgide evet. dün Üzerine gelse de Sen makina makina Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden indi hey, hey. Tüm dünya üzerine gelse de hey. Sen makina makina şey karakterim ya Hala aynı kişi hala var iddiam Bana ne yapacağımı söyleyemez manitam Eski gibi biraz ama hala dolu makina Bulutların üstündeyim tek başıma paradis İstediğini alacaksın iki kurşun ya da diz Vücudum zayıf ama kollarımda tüm olay Mevzularda şiştim aynı get back Luda kriz Kriz masasına diz es yes Otomatik vites benz test Yala sade varoşları gez Bütün tikileri ez Gerek duymuyorum reklama Bizi bitir bu shit baronoya Dostların başa bakar düşmanın aya. <laughs> yok bu cüşener sadece hayal Ben düşerim yıldız gibi dostlarım saya. Düştüysen kalk gel kendine Daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile Sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de Daha yükseklerden gibi. Tüm dünya üzerine gelse de Sen makinasın Kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına Düş kırıkların olduysa bile, sen makinasın makina Düşmen gerekiyordur belki de, daha yüksek dertlerin gibi Tüm dünya üzerine gelse de, sen makinasın makina